Örnek dairesi yaptınız mı vali? Rahime Hatun'da yapılan yüz yirmi yedi konutumuzun ve yirmi sekiz iş yerimizin yapıldığı alandayız. kırk beş gün içinde inşallah burası tamamlanmış olacak. Bir örnek dairemizi de gezdik. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın öncülüğünde TOKİ'ye yaptırılan bu dairelerimiz, iş yerlerimiz gerçekten sağlam, kaliteli, dayanıklı yapılıyor. Yine Osmaniye'mizde burayla birlikte yedi alanda devam eden İstasyon Caddesi, Esenevler, Ali Beyli bir, Mehmet Eminler Konağı yanı, Ali Beyli iki, Zafer Çarşısı arkası, Metin Tamer ve Sefa Evleri sitesi. Metin Tamer ve Sefa Evleri sitesi zaten tamamlandı, teslimini gerçekleştiriyoruz. Su Parkı'nın olduğu yerde yapılan çalışmalar ve bütün bu alanlarda yaptığımız çalışmalarda Çevre Şehircilik Bakanlığımızca TOKİ ya da Emlak Konut tarafından yapılan bu konutlarımız ve iş yerleri. Gerçekten projeleri güzel, projeler özenle hazırlanmış, Osmaniye'mize değer katacak çalışmalar. Bu çalışmalar bittiğinde Osmaniye'mizin mimarisinde, Osmaniye'mizin şehir yapısında gerçek anlamda değer katacak bu yapılar sıkı bir kontrol ve denetim takibiyle yapılmaktadır. Ben de geliyorum, bakıyorum, kontrol ediyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığımız zaten bu konuda gerçekten muhteşem hizmetler yapan bir kurum ve sıkı bir denetime tabi tutuyor. Yapılan bütün çalışmaları sahada görevlendirdiğimiz arkadaşlarımız, vali yardımcımızın koordinesinde her hafta tek tek takip ediyor. Herhangi bir şikayet varsa gerekli müdahaleyi de anında yapıyoruz. Ve her pazartesi bütün ilgili birimlerle toplanıyoruz. Tek tek değerlendiriyoruz ve eksik varsa, yapılması gereken bir şey varsa anında müdahale ediyoruz. Hamdolsun Osmaniye'miz toplu konutların yapılmasında, köydeki deprem konutlarımızın yapılmasında muhteşem bir başarı gösteriyor. Elimizden geldiğince devletimizin bütün imkanlarıyla çok hızlı çalışıyoruz. Hızlı çalışırken de Asla kaliteden, sağlamlıktan taviz verilmiyor. Gerçekten hemşerilerimizin huzur içinde, sağlıkla, mutluluk içinde oturacakları konutlar, iş yerleri inşa ediliyor. Ve bu çalışmalarımızda sahada ciddi bir kontrol, ciddi bir takiple devam ediyor. Bugün de Rahime Hatun'a geldik. Bir an evvel tamamlanıp kıymetli hemşerilerimizin hizmetine sunmak için canla, başla, heyecanla, gayretle çalışıyoruz. Osmaniye'mize, kıymetli hemşerilerimize hizmet ettikçe, onları mutlu ettikçe, onların yüzleri güldükçe biz mutlu oluyoruz. Daha bir azimle, gayretle çalışıyoruz. Kıymetli hemşerilerimize hayırlı, uğurlu olsun şimdiden inşallah.